Hamaratla Örgüler YouTube kanalımdan herkese merhaba değerli örgü severler. Bugün sizlere 2 yaş erkek bebeği için örmüş olduğum yakadan başlamalı yelek modelimin son halini göstermek istiyorum. Böyle. Umarım beğenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Eğer beğendiyseniz ve hoşunuza gittiyse yapım aşaması adım adım kanalımda mevcut. Detaylı bir biçimde anlattım arkadaşlar. Oradan izleyebilirsiniz. Ben çok beğendim. Aynı zamanda çok hızlı ilerleyen bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ben gök mavisi renk kullandım. Siz istediğiniz herhangi bir renkte yapabilirsiniz. Dediğim gibi kanalımda videosu mevcut arkadaşlar. Oradan izleyebilirsiniz. Eğer videomu beğenirseniz beğeni yapmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.